Merhaba dostlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusuna geçmeden önce arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımızın ana sayfasına erişim sağlayabilir. Dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda sizleri bekleyen abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Ve ayrıca YouTube'nin sizlere sunmuş olduğu bizlere destek verebilmeniz için katıl butonumuz mevcut. Katıl butonu tıklayarak Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden size uygun olanı seçerekten tamamıyla YouTube'nin güvenli bir şekilde oluşturmuş olduğu bu sistemde kart bilgilerinizi ve tabii ki adınızı, soyadınızı, adresinizi girerek kanalımıza maddi destekte bulunabilirsiniz dostlar. Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da görmüş olduğunuz gibi bir elektrik sayacı arkadaşlar. Elektrik sayacımızda bazı değişiklikler yaptım ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Belki birilerinizin işine yarar, belki birinizin elinde bu tür sayaç vardır, bu tür değişiklikler yapmak ister diyerekten bu videoyu çekme gereksiniminde, paylaşma gereksiniminde bulundum. Tabii ki detaylara geçmeden önce arkadaşlar her zamanki gibi YouTube'nin bir mantığı vardır. Öncelikle kanala abone olup bildiri butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşılacak videolardan ilk haberdar olacaksınız. Ayrıca bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlayıp beğenip paylaşırsanız hem sizin adınıza hem kanal adına sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuzun detaylarına geçecek olursak öncesinden uyarımızı yapalım. Çünkü gerçekten elektriğin şakası olmaz. 220 voltta uğraşıyorsanız bilginiz varsa uğraşın, bilginiz yoksa birbirlerinden destek alın. Sorumluluk tamamıyla size aittir. Ben burada sadece bilgi amaçlı paylaşıyorum. İlla gidin yapın ve zarar görün veya fayda görün demiyorum. Sadece bilgi amaçlı bu videolarım paylaşılmakta. Sorumluluk, kontrol komple sizde. Yani şu an ben yapmış olduğum işlemlerden nasıl sorumluysam sizler de yapacağınız işlemlerden bizzat kendiniz sorumlusunuz. Mesuliyet kabul etmiyorum. Ayrıntılara geçecek olursa arkadaşlar, Luna marka dediğim gibi şöyle bir sayacımız söz konusu. Şimdi arkadaşlar biz bu sayacın içini açtık. Aslında bunu bir projede kullanacağım. Bu projeye adım adım doğru ilerlerken elbette ki bazı işlemler yapmak istedim. Açma nedenimiz neydi? Sayacın eski verilerini silmek istiyorduk. Çünkü projemizde kullanacağımız için eski verileri görmek istemiyorduk. Ama maalesef sayaç resetleme işlemlerini daha önceki videolarında paylaştım. İmkansız arkadaşlar. Sadece şurada bir USB giriş olayı mevcut. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hatta şurada da reset olayı not düşmüş.
Yani burada görmüş olduğunuz bacaklarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hatta burada GND ve 3 volt bağlantıları mevcut. Yani 1, 2, 3, 4. Burada 3 adet ayrı. Burada toplamda 7 adet bacak mevcut. Bunlar herhalde bilgisayar veyahut da yazılım işlemiyle belki resetlenebilir. Ama normal yollardan, yani üstündeki tuşlardan şu uyarı tuşu, kilit tuşu ve şurada ekstradan kullanılan bir tuş daha var. Şu tuş zaten kapak açıldığı zaman sayaç otomatikmen kendini artık uyarı moduna alıyor ve bu sayaç açılmıştır işaretlerini vermektedir. Tabi açılıp açılmaması umurumuzda değil. Bizim projemizde kullanabilmemiz için eski verileri silmek istedik. Maalesef silemedik. Ve şimdi arkadaşlar açmışken üstünde bazı değişiklikler yapacağım. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 100 amper, şu şekil gösterecek olursam kamera net gösteriyor mu acaba? 100 amper arkadaşlar ölçebilen bir bobin yerleştirdik. Bu bobinimiz arkadaşlar dikkat ederseniz normalde sayacımızın bağlantısı şu şekildedir. Arkadaşlar sayacımızın bağlantısı artı buradan, yani faz buradan girmekte ve bu küçük parça 2, yani mavi ile sarı arasındaki bölümde kullanılan kilowatt test edilmekte arkadaşlar. Tekrar faz buradan girdiği gibi faz buradan çıkış yapıyor. Yani aslında sayacın test işlemini yapan şu noktadır arkadaşlar. Ve buraya bağlanmakta. Bu da eksi kutbumuz arkadaşlar. Şimdi bizler ne mi yaptık? Şu görmüş olduğunuz bobini arkadaşlar şu şekilde gösterecek olursam mavi kablomuzu içinden geçirdik. Neden mi? Arkadaşlar dikkat ederseniz bizim şu şekil gösterecek olursam noktaya geliyor. Artı elektrik çıkışımız. Çünkü biz burada kilovatı ölçerken amper çıkışını da ölçmek istiyoruz bu sayaç üzerinden. Ve bu mavi kabloyu bunun içerisinden, bobinin içerisinden geçirdim. Ve arkadaşlar bu bobin şu görmüş olduğunuz cihazla bağlantılıdır. Cihazı da yine içerisinde montaj edeceğim. Cihaz artı eksi, yani elektrik 220 voltta çalışmaktadır. Ve 220 volt aynı şekilde şurada soketi mevcut. Bu da bobinimizin soketi arkadaşlar. Şu soketler birbirine bağlanıyor. Yani hem anlık olarak kaç voltaj sayacımıza giriş yaptığını göreceğiz. Bağlantısını da şu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Örnek olarak ben artıyı, yani burada eksiği buradan almak istiyorum. Artıyı da şuradan almak istiyorum. Şurada da gösterecek olursam Bizim sayacımızdan gelen kırmızı kablomuz artı arkadaşlar. Hatta şurada faz in yazmış firma. Ve burada da arkadaşlar yine eksi nötr. Ben yine eksi olarak işaretlemişim. Yani arkadaşlar cihazımızın 220 voltunu, şu cihazın 220 voltunu şuradan alacağım. Artı eksi olarak. Aynı zamanda yani hem bu ekranda amperi göreceğim. Gördüğünüz gibi kırmızı led şeklinde. Hem de voltajı göreceğim. Ve aynı zamanda arkadaşlar açmışken sayacımızın üzerinde normal bu led ekranlı yani olmasına rağmen aydınlatması yok. Anlık olarak bir aydınlatma ekledim. Aydınlatmayı da şöyle size birazdan paylaşacağım. Nasıl yaptığımı ilk başta söyleyeyim. Arkadaşlar şu tuşumuz bu sayaç arasında dolaşırken bastığımız tuşta şuradan bağlantı noktası var. Hatta şöyle yakından zoom yapayım. Menü diye geçmekte. Ben şu ayağına biraz daha zoom yapayım. Şu noktasını arkadaşlar lehimledim. Gördüğünüz gibi. Ve diğer ledimizin şu şekil uzaktan göstereyim. Ledimizin arkadaşlar şurada GND var arkadaşlar. GND'den faydalandım. İsterseniz şuradan da yani eksiden de faydalanabilirsiniz. Ama ben buradan faydalandım. Ve ledimi arkadaşlar şöyle bir silikon tarzı hortumun içine silikon boşalttırdım. Ledimi hortumun içine aldım. Biraz aslında amatörce olmuş olsa da en azından bir aydınlık gösteriyor. Şimdi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sayacımızın menüsü, hatta açtığımız için şurada ünlem işareti ve anahtar işareti, yani anahtarı açmışız. Kaçak olayını önlemek açısından iki adet kilidi mevcut arkadaşlar. Tabii ki bizim amacımız deney amaçlı kullanacağız. Yani evdeki cihazlarımızın ne kadar elektrik tükettiğini öğrenmek için alacağız. Kullanılmış sayacı yani kullanacağız. İçine açtık. Bizim amacımız budur. Yani buradaki ünlemler çok da umurumda değil aslında. Buradaki anahtar, buradaki ünlem. Hangi sayacı alırsanız alın arkadaşlar. İki adet güvenlik sistemi mevcut. Şurada görmüş olduğunuz tuş. Siz bu kapağı açtığınız gibi bu tuş şurada anahtar sistemini gösteriyor. Ve ayrıca arkadaşlar şurada da bir tuş var. Bu kapak söküldüğü zaman şu şekil yayla, yayı görüyorsunuz umarım. Yay bunun üstüne basılı duruyor ve bu sayacın açtığınız gibi tabii ki yani bu sayaca müdahale edildiğini göstermeye çalışıyor. Biz dediğimiz gibi arkadaşlar kullanılmış sayacı projemizde kullanacağımız için yani evde bir cihazın ne kadar amper, ne kadar voltaj, ne kadar enerji, kilowatt tükettiğini Ayrıntılı bir şekilde öğrenmek istediğimiz için hatta elimde şöyle bir cihaz söz konusu arkadaşlar. Bunun biraz amatörce olduğunu düşünüyorum ve bunun yerine şöyle profesyonelce bir üründen faydalanmak istedim. Bu yüzden dolayı arkadaşlar cihazı açtık ve açarken de tabii ki haliyle şurada ekranda görüyorsunuz açtığımızı belirten anahtar ve ünlem mevcut. Şu şekilde gösterecek olursam arkadaşlar gördüğünüz gibi ünlem, anahtar da şu tuşumuzdur arkadaşlar. Resetleme olayı olmuyor. Ben başaramadım. Resetleyenler varsa yoruma yazabilir. Bu konuda fikir, bilgi paylaşımda bulunabilir. Şimdi arkadaşlar LED'imiz şu şekil. Basılı tuttuğum zaman görüyorsunuz. Yeşil bir ışık yanıyor alttan. Bıraktığım zaman sönüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani menüler arası dolaşırken anlık olarak yanıyor. Tabii ki uzun süreli basmam lazım. Gerçekten ışıktan faydalanabilmek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu sürede tabii ki ekran değişiyor. Ama en azından sayacın menüsünün değiştiğini, yani uzun süreli basmasak da şu şekilde bastığımız zaman sayısal olarak ürünler arası, yani buradaki bilgiler arası değişti, geçiş yaptığımızı görebiliyoruz. Ve uzun süreli de bastığımız zaman tabii ki ekranımız yeşil olarak yanıyor. Tabii yeşil olarak yanarken daha fazla uzun süreli bastığımız zaman da bu sefer sayaç farklı komutlara giriyor. Ama komutların çok önemi yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. İsterseniz mavi bir ışıkla yapabilirsiniz. İsterseniz kırmızı bir ışıkla. İsterseniz beyaz bir ışıkla. Ben yeşil ışık, yeşil bir adet led kullandım. Hatta şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, silikonla altında tutturdum. Bu arada sıcak silikona dikkat edin. Şu ekranınız, alttaki ekran aynası yanabiliyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Silikonu dökerken şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tek bir led. LED'imizin girişi buradan giriyor. Ama dediğim gibi şu şeffaf borunun içine aslında bir cam olsa, yani şöyle LED'inizi içine yerleştirebileceğiniz plastik sert tek bir parça olsa silikon da kullanmanıza gerek yok. Daha çok verim alırsınız. Yani şöyle yuvarlak veyahut da kare şeklinde şunun gibi bir plastik, kalın bir plastik LED'inizi içine yerleştirdiğiniz bir plastik olursa altına yerleştirirseniz daha iyi verim alırsınız. Ama ben silikondan faydalandım. Şeffaf hortumun içine silikon boşalttıraraktan LED'imin ucunu şuradan yerleştirdim ve gördüğünüz gibi LED'imin enerjisi ta nereye kadar ulaşıyor arkadaşlar. Ekranımızda şu şekil farkı görebiliyorsunuz. Umut ediyorum kamerada. Evet dostlar, yeni bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Beğeni, paylaşmayı da unutmayın dostlar.
Videomu sabırla sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımın ana sayfasına erişim sağlamayı unutmayın. Ana sayfasından dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. YouTube'nin tamamıyla güvenli sisteminde oluşturmuş olduğu katıl butonu hizmetinize girmiştir. Kanalıma destek vermek istiyorsanız Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden bütçenize uygun olan destek seçeneğini seçerekten kart bilgilerinizi girip adınız, soyadınız ve adresinizi girip kanalıma maddi destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.